Suriye'de, şimdi Suriye meselesinde, yani özellikle bu göçmenler konusuyla ilgili e, AK Parti'den e, TİP'e kadar bütün partilerin ortak vaadi Suriyeli göçmenleri geri göndereceğiz. Yani sizin partinizde, muhalefet partileri hepsi diyorlar ki Suriyeli göçmenleri geri göndereceğiz.
Buradan nüanslar var yalnız, onu söyleyelim. Ee, bizde hiç bir kere hiçbir ülke, hiçbir devlet kapısını açıp da buyurun gelin gel, bize e, çok memnun oluruz demez. Ama şartlar öyle gelişti ki yani ölümden kaçan, fosfor bombalarından kaçan insanlar Türkiye'ye geldi. Doğru. Şimdi e, bunun birçok boyutu var. Siyasi boyutu var, ekonomik boyutu var, kültürel boyutu var, sosyolojik boyutu var. Bir de insani boyutu var. Şimdi bu insanların dönmesi lazım. Ama bazılarının söylediği gibi ben ertesi gün hepsini iterim geriye, bu şekilde döndürürüm. Bu insani olmaz. Uluslararası hukuka da aykırı. Burada biraz önce söylediğimiz gibi bizim kendi güvenli bölgelerimize dönüyor zaten insanlar. beş yüz elli bin insan böyle döndü. Ama diğer gel, kendi geldikleri şehirlere, özellikle demografik yapıyı da e, yapıyı korumak için ülke içinde oralara insanların dönmesi için e, mevcut yönetimle işbirliği yapmak zaruridir. Bu bir kere bunların can güvenliğinden emin olacaksınız. Döndükleri zaman başlarına bir şey gelmeyecek. Peki döndü, ne yapacak, ne yiyecek, ne içecek? Okul var mı, su var mı, hastane var mı? Temel ihtiyaçları karşılanıyor mu? Bunlar insani konular değil mi? Yani geri ittirdik, tamam herkes bıkmış Türkiye'de e, boşta gezen Suriyeliler. Bir taraftan da Kumluca'ya gidiyorum, seralarda Suriyeli lazım diyor. E, geçenlerde e, organize sanayiye gittim, e, sanayi odasını ziyaret ettim Ankara'da. E, hepsini göndermeyin diyorlar, bize lazım olan da var diyor.
Kim diyor bunu?
E, sanayiciler söylüyor bunu.
İş gücü anlamında katkıları var.
Tabii tabii iş gücü anlamında söyleyen de var. Ama neticede yani kontrolsüz olmaması lazım. Her şey Türkiye'de şu anda e, yaklaşık geçen gün İçişleri Bakanı Süleyman Bey açıkladı. E, üç nokta dokuz milyon e, Suriyeli var yaklaşık. Yani bunların hepsinin kaydının düzenli olması lazım e, ve bunlar geri gönderirken de aynı şekilde e, e, bir e, işbirliği çerçevesinde gönderilmesi lazım ve B M ile de işbirliği yapmak lazım. Ee, Avrupa Birliği gibi e, onlara katkı sağlayabilecek e, e, temel ihtiyaçlarını karşılamak için yardım edebilecek e, kurum ve ülkelerle de işbirliği yapmak lazım. Yani bunu bir e, plan çerçevesinde döndürmek lazım. Biz de evet bunların dönmesini istiyoruz. Özellikle Türkiye'de fazla olanları e, ve bu şekilde dönmesi daha sağlıklıdır. Irkçı bir yaklaşımla döndürmek doğru bir şey değil.
E, bunun bize de bir faydası olmaz. E, ama işte siyasetin gözü kör olsun derler ya, seçim öncesi e, bu tür söylemler e, olabiliyor.
Şimdi Suriye ile iletişime geçme açısı anlamında çok ciddi bir sorunumuz var bana sorarsanız. Çünkü e, Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde görüşüldü değil mi? En son e, henüz sizin düzeyinizde bir görüşme olmadı.
Evet.
Fakat e, bizim bildiğimiz haber kaynaklarından aldığımız Suriye'nin bir şartı var. Suriye diyor ki Türk askeri Suriye topraklarından çekilsin görüşmek için.
İlk defa söylemiyor ki bunu. Her konuşmalarında söylüyorlar.
Evet. Masada duruyor bu. Yani
Söyle, bunu söylüyorlar, doğru. <clears throat> Şimdi muhalefet de söylüyor bizim, değil mi? Buradan çekileceğiz diyor. O, yurt dışı operasyonları durduracağız diyorlar, değil mi? Şimdi biz şu durumda buradan çekildik. Buralardaki boşluğu kim dolduracak? Terör örgütleri. Şimdi biz e, otuz kilometre aşağıda bu teröristlerin büyük bir bölümünü tutuyor muyuz? Tutuyoruz. Bunlar çekildiğimiz zaman, sınıra geldiği zaman her gün Türkiye'de e, bir şey patlar. Allah korusun. O yüzden bizim ulusal güvenliğimiz her şeyden önemli. Biz burada bedeller de ödüyoruz. Niye ödüyoruz? Kendi topraklarımız güvende olsun diye bedeller ödüyoruz biz burada. Keyfimizden değil veya Suriye'nin e, topraklarına göz diktiğimiz için değil. Sonuçta buralarda tam bir güvenlik tesis edildiği zaman e, bu da biraz önce söylediğim o siyasi süreç işlerse, iç, iç huzur sağlanırsa olabilir. O zaman ancak bunlar gerçekleşebilir. Şu anda bizim e, böyle bir adım yapmamız, adım atmamız mümkün değil. Çünkü bizim e, bizim için ulusal güvenlik meselesi ciddi tehditler olur. Şu anda bile biliyorsunuz geçen sene de bazı biz de havadan onları nokta atışıyla birçok yeri e, e, dağıttık, yok ettik. E, bazı tehditler oluştu Türkiye'ye yönelik. Yani biz e, herkese şunu söylüyoruz. Rusya'ya da söylüyoruz. İran da sonradan dahil oldu. Suriye'ye de söylüyoruz. Biz böyle bir ön şartla bu süreci yürütmeyiz. Bir yol haritası üzerinde mutabık kalırız. Atılacak adımlar bellidir. En sonunda Suriye'nin e, bu anlamda istikrarı tesis edilir. O zaman gerekli adımlar atılır. E, ama şu anda muhalefetin bu söylemi de son derece tehlikelidir. Onlar biliyoruz H D P ile P K K ile onlardan destek aldıkları için bunu söylüyorlar. E, ve onların da e, taahhüdü bu yönde, çekileceğiz, yurt dışı operasyonlar durduracağız diyorlar. Irak'tan da şu anda çekilmek ve operasyonları durdurmak, Suriye'den de çekilmek ve operasyonları durdurmak, harekatları durdurmak demek teröristlerin tekrar sınır kapımıza e, dayanması demektir. Bu e, bizim bekamız için son derece tehlikelidir.
e, Amerikalı mevkidaşlarınıza, e, muhataplarınıza şey söylüyor musunuz peki? Yani Suriye ile biz böyle bir diyaloğun içerisine girmek istiyoruz ve önümüzde ciddi bir terör tehdidi var. E,
Sorduk, sordukları zaman anlatıyoruz. Ama gidip
bahsettiğimiz terör örgütünün yani Y P G'nin dünyadaki şu anda bir numaralı hamisi Amerika değil mi?
evet
Ne diyorlar buna?
E, bunlar tabii rahatsız olduklarını söylediler. Bizim e, Suriye rejimiyle angajmana girmemizden dolayı. Ama biz onlara gidip de izahat, et, izahat vermek için, bir açıklama yapmak için e, anlatmıyoruz. Sordukları zaman da söylüyoruz. Kardeşim, benim için ulusal güvenlik meselesi. Sen Suriye'nin topraklarını bölmek isteyen bir terör örgütüne destek veriyorsun. Eğitiyorsun bunları. E, dolayısıyla Suriye'nin toprak bütünlüğünü biz destekliyoruz. Ayrıca bize buradan terör tehdidi geliyor. Ayrıca göçmenlerin dönmesi lazım. Bunun yükünü biz çekiyoruz. Dolayısıyla bizim e, başka e, platformlarda yok oldu. Sizin içinde olduğunuz Uluslararası Suriye Destek Grubu ne oldu? Çekildiniz gittiniz. Bir küçük grup kurdunuz Astana'ya alternatif olarak, ne oldu? Hiçbir daha toplanamadı. E, fikirdaş ülkeler e, top şeyinde formatında da biz bir araya geliyorduk. Amerika, bazı Körfez ülkeleri, Avrupa ülkeleri. Ne oldu? O da dağıldı gitti. Sonuçta kim yapacak? Bu, bu haliyle kalacak mı Suriye? Bedelini kim ödüyor? Siz oradan onları eğitiyorsunuz. Biz bunu yapmak durumundayız.
Ee, Suriye meselesiyle ilgili günün birinde Sayın Cumhurbaşkanı ile Esad'ın görüşme ihtimali var mı?
Var.
Buradaki şartlar neler?
Yani herhangi bir şart olmasına gerek yok ama bunun hazırlanması lazım. O zirvede neler konuşulacak? Biraz önce söylediğim siyasi süreç dahil, terörle mücadele dahil, ülkenin istikrarı dahil. E, bu e, yol haritası üzerinde bizim hazırlık yapmamız lazım. O yüzden zaten aşama aşama oluyor. Şimdi Mayıs ayı içinde bazı tarih önerileri oldu. Bir tanesi seçime çok yakın. Dolayısıyla biz Ruslara söyledik, daha erken bir tarih olursa değerlendiririz seçimden önce. Tabii aynı anda herkese uyması lazım. Mayıs'ın başında bir e, teklif e, gelmişti. E, Reisi, İran Cumhurbaşkanı Suriye'ye gideceği için Şam'a gidecekmiş. O tarih e, uymadı. E, dolayısıyla şimdi bir tarih üzerinde çalışıyorlar. Biz bu toplantılarla belki bir toplantı daha yapılacak. E, bakan yardımcılar düzeyinde belki bir toplantı daha yapılacak. Bu hazırlıkları yapmamız lazım. Yani tamam e, bir araya geldik, fotoğraf vermek için değil, e, netice almak için. Yani liderler düzeyine çıktığı zaman bazı şeylerin olgunlaşması lazım.
Biraz önce Mısır'la ilişkilerle ilgili e, belki de ipleri koparmamak lazımdı dediniz. Aynı şeyi Suriye ile ilişkiler için de söylüyor musunuz?
Suriye ile belki o zaman zordu. Zordu. Yani e, öyle olsaydı böyle olsaydı demek zor. O zaman herkes kopardı. Ama yine de komşu ülke olarak bizim pozisyonumuz belki farklı da olabilirdi. Ama o günkü şartlar tabii çok değişikti. Yani tüm dünya bağları koparmıştı birkaç, dedi biraz önce sizin de saydığınız ülkeler hariç.